on beş Temmuz darbe girişimine silahlı kuvvetlerimizin içinden bir grup asker kılıklı terörist karışmıştır. Ama Peygamber Ocağı askerimizin, e, Peygamber Ocağı ordumuzun ana unsurları demokrasimize, milli iradeye, vatanımıza, milletimize, devletimize sahip çıkmıştır. O bakımdan bu hassasiyeti gösteren ve değerlerine sahip çıkan tüm güvenlik güçlerimize, tüm silahlı kuvvetler mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün burada bulunmamızın sebebi Tugay Komutanımızın görev değişikliği nedeniyle e, Şanlıurfa'ya vedasıdır. E, ordu millet bütünleşmesi, devlet e, millet bütünleşmesi için e, çok faydalı hizmetler ifa etmişlerdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz ve Sayın Valimizin başkanlığında e, bizler bugün kendilerini uğurlamak üzere buraya gelmiş bulunuyoruz. Bizleri de bu arada bir araya getirdiği için Sayın Valimize de teşekkür ediyoruz.